Merhaba arkadaşlar, sevgili İkizler Burcu, Haziran ayı yorumlarınız için karşınızdayım. Sizlerle beraberim. Kartlarımı kırarak başlamak istiyorum. Umarım yeterince aydınlıktır. Kartları görebiliyorsunuzdur diyeceğim. Şimdi serdikten, <laughs> ay açtıktan sonra tabii bu anlaşılacak. Şöyle başlayalım. Evet arkadaşlar, haydi gelin başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bir konuyla ilgili olarak öncelikle siz belirli bir sınırda kalmak istemişsiniz. Belirli bir çerçevenin içinde olmak istemişsiniz. Belirli bir resmiyet istemişsiniz. Belirli bir tutum davranış istemişsiniz. Net olmak istemişsiniz. Bir netlik istemişsiniz. Ve bu sizin gerçekten böyle çok fazla tutkuyla istediğiniz bir konu olmuş. Çok fazla tutkuyla istediğiniz bir şeymiş. Adil olsun istemişsiniz aynı zamanda. Size gelen bir kişinin de aynı zamanda enerjisi olabilir bu değnek şövalyesi. Size gelen, adım atan kişinin sağlam bir adımla gelmesini, belirli bir çizginin içerisinde kalmayı istemesini, netlikle gelmesini istemişsiniz. Böyle bir şey beklemişsiniz karşı taraftan. Ama nedense bu kişiden tabii adil olmayan bazı, bu kişiyle daha doğrusu adil olmayan bazı şeylerin size gelmesi söz konusu olmuş. Bakın kalbinizi kırmış bu geliş. Kalbinizi kıran böyle kimi zaman da hani üçlü bir ilişki, üçüncü kişinin de dahil olduğu bir durum yaratmış. Ve siz artık bu duruma karşı da bazı sınırlar çizmiş görünüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü siz aslında mutlu olmak istemişsiniz. Yani size atılan bu adımın belki bir nişanlanma, belki bir kutlama, bir eğlence ile taçlanacağını beklemişsiniz. Yani sizi çok mutlu edecek, sizin çok eğlenmenize sağlayacak bir şey olmasını istemişsiniz ama bu böyle kalbinizi kıran bir durum olmuş ve siz artık bu duruma karşı bir sınır çizmişsiniz. Yani buradaki gibi asalarınızı önünüze koymuşsunuz ve bir sınır çizmişsiniz. Bu kişiye, bu duruma karşı bir mesafe koymuşsunuz. Demişsiniz ki buradan öteye geçemezsin. Ve bakın bu durum sizin için aynı zamanda acı verici, hüzün verici bir gitgel de yaşatmış size. Yani arada kalma durumunuz da söz konusu olmuş. Siz arada kalmışsınız ve bu durum sizi yıpratmış, üzmüş, kalbinizi çok fazla kırmış, çok fazla kalp kırıklığı hissettim burada ben. Ve bu konuyla ilgili belki yeni bir şey öğrenmişsiniz ya da yeni bir şey öğreneceksiniz bu durumla ilgili. Yeni öğrenecek de olabilirsiniz. Ya da öğrendiğiniz yeni bir şey de sizin kalbinizi kırmış olabilir. Belki hani üçüncü kişinin varlığını ya da işte üçüncü bir vaziyetin hani sizin ikinizin arasında olan durumu etkileyecek farklı bir faktörün varlığını daha sonra öğrenmiş de olabilirsiniz. Böyle bir şey de olabilir. Hep üçüncü kişi enerjisi değildir bu.
Ama bu üzüntü durumu, yani bu gitgelli durumdan dolayı yaşadığınız, bu kalp kırıklığından dolayı yaşadığınız şey sizde bir bilgelik de yaratmış. Hani böyle derler ya, Leyla'dan Mevla'ya ulaşmak diye. Belki de o tarz bir enerjiye geçmişsiniz. Yani bu durumun artık sizin için kanıksamak demeyeyim de nasıl söylesem, kabullenmişsiniz ya da yani hani her zaman karşılaşacağınız bir şey değil belki ama bu durumu hem sınır koymuşsunuz hem de bu durumu kabullenmişsiniz. Biraz da şu değnek dokuzlusuyla beraber sizin artık oyundan çekildiğinizi de görüyorum arkadaşlar. Yani siz demişsiniz ki ben bu oyunda yokum. Ben bu durumun içerisinde olmak istemiyorum demişsiniz. Yani bu durumun varlığını öğrendikten sonra demişsiniz ki ben oyundan çekiliyorum. Ben oyundan çekiliyorum ve bu duruma karşı bir mesafe koyuyorum. Çünkü ben aslında bir kutlama, bir mutluluk, bir neşe, eğlence bekledim. Bir sağlamlık, ayakları yere basan sağlam bir durumun içinde olmak istedim. Güzel sınırlar içerisinde ne olduğu belli olan ve hani herkesin görebileceği bir şey yaşamak istedim. Ama bana karşı adil olunmadı. Tutkuyla, heyecanla gelmiş görünen bu kişi bile, bu durum bile tutkusu, heyecanı, arzusu yüksek olmasına rağmen bu geliş benim kalbimi çok kırdı diyorsunuz. Çünkü öğrendiğiniz şey sizi çok üzmüş arkadaşlar. Ve diyorsunuz ki ben oyundan çekiliyorum. Koyduğunuz bu mesafeyle beraber bakın siz kendinizi çok mutlu ve çok güçlü hissetmeye başlıyorsunuz. Kendinizi çok güçlü hissediyorsunuz. Çok sıcak enerjiler, çok kuvvetli enerjiler. Güneş kartından daha güzeli yok zaten. Ve bakın Susamuru ruhu diyor ki hiçbir zaman yalnız değilsiniz. Yani çevrenizde çok fazla güzellik, çok fazla yenilik, çok fazla heyecan olabilir. Zaten hani oyundan çekildim, ben sınır koydum diyorsunuz. Kendi kendinize yeter bir enerjide olduğunuzu da gösteriyor bu durum. Yani açılım çok netti arkadaşlar. O yüzden fazla uzatmayacağım. Rumi'den de bir mesaj alalım.
Kılıç ası. Parlatılmış kılıç gibi ol, pasından arın diyor. Bakın yepyeni bir başlangıç, net bir başlangıç, kararlı bir durum, kararlı bir tutum, kararlı bir davranış. Diyor ki ya zaten burada, hiçbir zaman yalnız değilsiniz. Yalnız değilsiniz. Kendi kendinize siz yetersiniz diyor zaten. Burada da kılıç asıyla parlatılmış kılıç gibi ol, pasından arın. Evet arkadaşlar, açılımımız bu şekildeydi. Bütün olumlu enerjileri alın, kabul edin. Olumsuzları da değişmesi ve dönüşmesi için evrene gönderin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.